Gök kubbenin şanı göğü delercesine yükselmiş, minaresindeki ihtişam eğriye doğruyu göstermiş, her zerresiyle İslam'a hizmet etmiş bir Konya incisi de Alaeddin Camii. Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk yapıtlarından biri olan Alaeddin Camii, 1. Alaeddin Keykubat tarafından inşa edilmiş. 803 yıldır ihtişamıyla günümüzde ayakta duran Alaeddin Camii sadece ibadet edilen yer olmadı. Cami aynı zamanda medrese olarak da kullanıldı. Vefat eden 8 Selçuklu Sultanı da caminin avlusuna defnedildi. İçerisinde sultanların da namaz kıldığı bu cami yüzyıllar boyunca Konyalıların ve yolu Konya'dan geçenlerin ibadetgahı oldu. Camiye olan ilgi son yıllarda alınan bazı tedbirlerle artmaya başladı. Alaeddin Camii'ne cuma namazı kılmak için gelenler şaşkınlıklarını gizleyemiyor. Çünkü camide ilgi çeken bir yenilik daha yapıldı. Artık imam ve müezzin cuma günleri Selçuklu kıyafetleri giyiyor.
Huzurlarında bulunduğumuz Ebu'l-Feth vel Megazi Sultan Alaaddin Keykubat Hazretleri ve Ulu Selçuklu Sultanlarımızın mübarek ruhları için.
İmam bu kıyafetlerle namaz kıldırıyor, minbere çıkıp hutbe okuyor. Müezzinler de görevini yine bu kıyafetlerle ifa ediyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Alaeddin Camii'nde ayrıca ecdada olan saygıyı göstermek için her cuma çıkışı saygı nöbeti gerçekleştiriliyor.
Sultanlar Türbesi saygı nöbetini
Ukaz olarak devrediyorum.
Sadece ecdada bir saygı anlamında bunu değerlendirmeyelim. Aynı zamanda gençlerimizi, nesillerimizi ecdadın bize miras bırakmış olduğu bu mukaddes toprakları korumanın, muhafaza etmenin ve güçlü ve kudretli hale getirmenin bir anlamını ifade etmesi amacıyla da önemsiyoruz.
Nöbeti ise Selçuklu kıyafetleriyle alana gelen Konya İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı birlikler icra ediyor.
O sultan ki, odur sultanlara sultan. Var mı alemde hiç böyle başka sultan?
Konyalı kardeşlerimizi özellikle Alaaddin Ulu Camii'ne Cuma günleri davet ediyoruz.
Alaeddin Camii'nin din görevlileri de Selçuklu kıyafetleriyle saygı nöbetine iştirak ederek Kur'an-ı Kerim okuyor.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Dua ediyor.
Allah'ım her bir karış toprağı şüheda kanıyla sulanmış bu aziz vatanı kıyamete kadar Necip milletimize vatan olabilmesini nasip eyle. 800 yıllık yaklaşık bir mirası devralmışız ve hala Necip milletimize hizmet veriyor.
İlgi odağı haline gelen imam ve müezzin program sonrasında vatandaşlardan gelen fotoğraf çektirme tekliflerini geri çevirmiyor.
Vatandaşlarımızdan çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Vatandaşlarımızın bunu daha sık görmeyi arzu ettiğini, bu saygı nöbetinin belki sürekli hale gelmesini arzu ettiklerini bizlere dile getiriyorlar.
Böyle bir törenin düzenlenmesinde hakikaten Konya olarak gurur duyuyoruz.
Ben gerçekten manevi duygularımızın yükseldiğini düşünüyorum. Bunu yapanlardan Allah razı olsun diyorum. Daim olsun inşallah.
The graves of the Seljuk Empire sultans.
Eski Selçuklu İmparatorluğu hatırlıyoruz ve çok memnun oldum. Başka arkadaşlardan da davet ediyoruz, gelsin, baksınlar ve güzel bir program. Sizlerden teşekkür ediyoruz.